Hayırlı günler canım Türkiye'm. Nasılsınız? Cansu'nun Dünyası'yla bugün yine sizlerin karşınızdayım. Gördüğünüz üzere evimizi koronavirüsünden korumak mahiyetiyle dezenfektan hazırladım sizin için. Kimyasal maddeye karşı olan bir insanım. Hiçbir şekilde kimyasal maddeyi kullanmayı sevmeyen bir insanım. Bu yönden evimizde kendi kullanacağımız malzemelerle, evimizde kendi sirkeyle ve suyla, limonla yapacağımız bir karışım hazırlıyorum size arkadaşlar. Buyurun sayın kameram, sizi buraya alalım. Öncelikle kollarımızı çevrileyelim. Ellerimi yıkadım, dezenfektan ettim koronavirüsünden dolayı arkadaşlar. 2 litre suyumuzu aktarıyoruz. Bu 1 litreydi. Bu da ikinci litre. 2 litre suya normalde bizim şişelerimiz normalde 750 gram, yani şurada da var benim bir sirkem 250 gram kadar. Hemen sirkemi koyuyorum. Yapmış olduğumuz bu dezenfektan hem evimizi temizleyecek hem de ruhumuzu. Ruhumuzu derken nasıl? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sofraya sirkesiz oturmazmış. Muhakkak sofrasında sirke bulundurulmuş. Yani biz de şu anda evlerimizde sirkeden dezenfektan hazırlayarak evimizdeki negatif enerjiyi alacağız. Ve evimizdeki koronavirüsüne karşı bakterilerden korunacağız. Gördüğünüz üzere 2 litre suyumu kattım. Bir tane limonumu sıktım. Hatta limonumu da şöyle göstermek istiyorum size. Bakın limonumu sıktım. Ben <laughs> bu limon kabuklarını atmayacağım. Sirke yapacağım. Sirke yapımında da bunları koyuyorum ki hem içindeki aromatik kendi kabuğundaki maddesi karışsın. Hem de zaten dezenfektan amacında kullanacağız. Sularımı zaten limon suyunu sıkmıştım. Sirkemi de kattım. Şimdi yine her zamanki gibi Bismillahirrahmanirrahim diyorum arkadaşlar. Allah'ım koronavirüsünden beni ve ailemi ve cümle Muhammed ümmet evlatlarını koru ya Rabbi diyorum. Sirkem veya sirke, su, limon hazırlamış olan dezenfektanım hazır. Bu arada burası mis gibi limon kokuyor. Neden? Çünkü limon sirkenin kokusunu hafifleştiriyor. Yani yoğun bir sirke kokusu olmuyor. Bu konuda rahat olabilirsiniz. Hani astım olan insanlar şunu söyleyebilir. Ya sirke ama hani bu ağır kokuyor diyebilirsiniz. Ben marketlerde maalesef hiçbir şey bulamadığım için elma sirkesi aradım. Elma sirkesi bulamadım. O yüzden üzüm sirkesi buldum. Bulmuş olduğum üzüm sirkesinden yaptım bu karışımımı. Ama limon da aynı zamanda limon da içine döktüğüm için, yani limon da ilave ettiğim için şu anda sirke kokusu bayağı bir azaldı. Dur şunu alalım. Bakın arkadaşlar, o kadar çok doğal bir insanım ki evimde sirkeler <laughs> malum gördüğünüz üzere. Ve bu katmış olduğum malzemeyi, bu karışımı şöyle yapayım. Görebiliyor musunuz? Bu sirke şişelerin içerisine dolduracağım. Şu anda bir tane örnek olarak dolduruyorum.
Bittikçe tekrardan bu dezenfektanımı yapıyorum koronavirüsüne karşı. Yine bu şişelerini aynı şekilde dolduracağım. Hatta evdeki <laughs> cam sil şişem bitmişti, cam sili. Bunu da atmadım. Çünkü böyle dezenfektan düşünüyordum. Ve kısmet oldu. Yine bunu şöyle yapalım. Bunu da yine gördüğünüz gibi şöyle şişelerimize koyuyorum. Koronavirüsünden korumak mahiyetiyle ve evimizdeki negatif enerjileri atmak için birebir. Şu anda dezenfektanımız hazır. Ve <laughs> evimizi şimdiden koronavirüsünden koruyoruz. Lütfen Cansu'nun Dünyası'nı abone olmayı unutmayın. Sağ alt köşedeki abone tuşuna basınız ve lütfen beğenmenizi bekliyorum.